Çaturi, başka boş kap var mı?
Hayır yenge, sen bize üç gün yetecek kadar su taşıdın.
Karım neden su taşıyor demiş olmalısın.
Anne, oy vereceğini bana söyledi. Biraz su iç.
Neden onu affetmiyorsun? Neden her zaman öfkeli bir haldesin sen?
Çocuklar gibi inat etme artık. Bırak merhemini süreyim, tamam mı? Annem seni cezalandırdı çünkü kendi acıları ve korkuları var.
Bu ışıkları da kim ya...
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Pazar günü Kanal yedi'de.